Mesut Bey, günün hisse analizinde ikinci hissemiz Halkbank.
Evet, geçen hafta bankacılık sektöründe güçlü alımlar görmüştük. Bilanço beklentileri olumlu ama bir dahaki 2023 için tabii ki özellikle son alınan kararlardan sonra bir miktar karlarında baskı bekleniyor. Geçen haftayı piyasayı da force etmişti. Orada 5560'lara kadar olan yükselişte bankacılık sektörünün etkisi çok fazlaydı ama son günlerde yine endekse negatif anlamda aşağı çeken sektör oldu maalesef tekrardan. 2-3 günden beri sert satışlar görüyoruz. Bugün de endeksten negatif ayrıştığını görüyoruz sektörün. Halkbank'a geldiğimiz zaman ise burada bir güzel bir tepki vardı. Ağustos-Eylül dönemindeki bu spekülatif hareketler sonrasında yine zirve bölgelerine doğru hareketlenme görmüştük 15.70'lere doğru ama ondan sonra da gördüğünüz gibi sert satışlara maruz kaldı. Şimdi benim burada gördüğüm son 2 günlük satışta dün özellikle bu 50 günlük hareketli ortalama altında kapanış gerçekleştirdi ve bugün de tekrar devam ettiğini görüyoruz. Ben kısa vadeli trade işlemlerde burada 11.50 bantı üstüne atamadığı sürece 10.58 ki bugün hemen hemen test ettik ve tekrardan 9.85-9.65 yani dip bölgesine doğru yeni bir pardon dip bölgesine doğru bir önceki dip bölgesine doğru geri çekilme beklerim. Göstergelerde maalesef negatif eğilimde, yani satım bölgelerine, RSI satım bölgelerinde ve negatif eğilimde. O nedenle ben burada 11 kabaca 11.50'lerin altında maalesef yeniden dip çalışmasının devam etmesini beklerim. Olur da piyasada veya bankacılık sektöründe işte bir bilanço bir dahaki hafta gelecek zaten. Yanılmıyorsam 31 Ocak Akbank'la başlayacak. Eğer 11.50'lerin üstünde tekrardan bir atak gelirse kısa vadedeki en önemli direnç bölgesi 12.75'lere doğru ataklarda görülebilir. Mühim olan 12.75'in kırılıp kırılmayacağı. Eğer kırarsa yeniden 14 ve zirve bölgesi hedef olur. Şu andaki teknik görünüm ve bankacılık sektöründeki görünüm maalesef negatif eğilimde. Bunu da belirtmek gerekir. O yüzden 11.50'lerin altında yeni bir pozisyon için bence riskli olur diye düşünüyorum. Belki ana destek bölgelerine doğru geri çekilmeler kademeli pozisyon alımı için kullanılabilir.
Böylelikle günün hisse analizi yayınlarımızın da sonuna geldik. Gerçekten ifade ettiğiniz gibi sert fiyat hareketlerinin olduğu bir gün.
Evet.
Yatırımcılar da dikkat etsinler. Mesut Bey'in uyarılarını dikkate alsınlar. Yayınlarımız devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.